Sade değildir, baba olarak bir de arkadaş olaraktır bizim için. Dedem e, hoşgörülü bir insan, elinden geldiği kadar herkese her durumlarda yardım eden bir insandır. E, başkaları için de benim arkadaşlarım da ona dede derler. Çünkü onunla da yakın gördükleri için.
Ben bazı arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla onların dedeleri katı, sıkıcı oluyormuş. Yani hiçbir şey izin veriyor mu desem, yani benim dedem yani hiç öyle değildir. Yani bizim biz, biz mutlu olduğumuz sürece o da mutlu ol, o, o da mutludur. Bazen oyunlar oynarız. Bazen de yani anlatır nasıl geçti, nasıl okulumuz geçti, ara sorar notlarımız nasıl diye. Yani iyi miyiz diye, rahat mıyız diye, sıkıntımız var mı diye sorar.
Troisdorf ilçesinde yaşayan bütün Müslümanların toplanma mekanı olan bu güzel caminin yapımında ve insanımıza faydalı hizmetlerin sunulmasında İhsan Köylüoğlu ile omuz omuza vermiş arkadaşlarından ve caminin şu anki görevlilerinden İhsan Köylüoğlu hakkında bilgiler alıyoruz.
Herkese iyilik yapmak için, herkesi sever. Fakat benim gibi biraz bağırır ama sonradan o bağırış sadece onların iyiliği içindir yani. Allah razı olsun kardeşimizde. Allah uzun ömürler versin. Hani bütün millete yardım olduğu için Allah daha nice kardeşlerle beraber olmayı, bu işlerde daha ilerlere götürmeyi nasip müyesser eylesin yani.
Ailesiyle, e, bütün cami cemaatiyle, İslam alemiyle kalan ömrünü iyilik, rahmet, bereket ve güzellikler içerisinde geçmesini isterim. E, hakikaten yoruldu yani bu cami için ve diğer cemiyetler için, komşu cemiyetler için de çok koşturuyor sağa sola. Onlara yardımcı oluyor maddi ve manevi. Kardeşimiz girişken, yani böyle iş yapmayı, iş görmeyi sever. Ee, onun için e, inşallah e, ömrünün kalan kısmını iyilikle geçirir inşallah.
İhsan'ı ben gayet toplum içinde çok güzel bir muhterem bir arkadaş olduğunu biliyorum böyle. Sağlam, dürüst ve topluma yakışır bir kişidir İhsan.
Ailesiyle beraber çok iyi geçinendir. Kendisi biraz daha ailesine çok daha düşkündür evinin çocukları için. Ama zamanının, açık ve net konuşalım, zamanının çoğunu bu ailesinden dışarıda bu cemiyet işlerine çalışmıştır. Geceye geç saatlere kadar gelmediği zaman olmuştur. Bu da arkadaşlarıyla cemiyetlerde nasıl faaliyetlerin yapılmasına, birilerine yardım etmesi için gecelerini gece gündüzünü bir araya kataraktan çalışmalar yapmıştır. Nerede arkadaşlarım, bir evlenecek arkadaşlar varsa onlara yardım eder. İnan ben şimdi şey diyorum, akşam saat on iki bire kadar, geç saatlere kadar telefonları durmaz. Kimin cenazesi olacak ona fedakarlık yapardı. Akşam geç saatlerde bile. Bazen ben derdim ki ya kardeşim on ikide birden sonra da mı telefonların gelir derdim. Geç saatlerine kadar telefonları durmaz yani.
Gerçekten çok gani gönüllü bir abimizdir. Ee, çok babacan bir insandır işin açıkçası. Ee, benim ilk hani kadın kollarına başladığımda İhsan abi o zaman başkandı. Hani on sene falan oluyor bir hayli.
Buraların işte e, o zaman ilk önce yatılı kursumuz vardı. O şekilde başlamıştık zaten İ G M G e, öyle bir talebi vardı. E, o zaman İhsan abi işte hani başkan olduğu dönemde buraların e, onarımında, tamirinde, hocaların Köln'den e, temininde, hani pek çok şeyde, pek çok konuda bize yardımcı oluyordu.
Maddi ve manevi olarak burada insanlara evini açmış, gönlünü açmış. Hem buradaki teşkilatı, camimizi maddi ve manevi yönden desteklemiş iyi insanlardan bir tanesi. Biz bunları hayırla yad ediyoruz. Eğer onlar olmasaydı bizler olamazdık. Onlar olmasaydı bu camiler, bu cemiyetler buralarda kurulmazdı. Allah kendisinden razı olsun. Hala başkanlığı bırakmasına rağmen yine de hizmetlerine burada devam ediyor. Teşekkür ediyoruz kendisine.
otuz sekiz yıl önce geldiği Almanya'da başarılarla dolu bir iş, cemiyet ve aile hayatı ile topluma örnek olan, insanlığa faydalı nesillerin yetişmesi için gecesini gündüzünü ortaya koyan, derdi olanın derdini çözmek için elinden gelen her şeyi yapan, küskünleri barıştıran, gençlerin evlenmesine ön ayak olan, yaşadığı çevrede herkes tarafından sevilen ve sayılan İhsan Köylüoğlu'nun tavsiyelerini dinliyoruz.
İlk önce aile ile çocuklarıyla barışık olmasını temenni ederim. Aile, anne baba, oğul yani çocuklarıyla barışık olmazsa ne kadar verimli ve bilinçli bir ailede olsa o evde verim olmaz. Çocuklarıyla arkadaş, dost, barışık yaşarlarsa hem istediklerini yaptırmış olurlar, hem de hayatları düzgün olur ve hayatı düzgün başlatırlar ve istediklerini yapmış olurlar. Tavsiyem insanlarla huzurlu, yani anlık alıver vermeden onların kararlarını alarak, onların düşüncelerini alarak iş yaparlarsa veya e, böyle bir aile yapısında olurlarsa huzurlu olurlar. Yani çocuklarını geliştirirken kesinlikle okutmalarını istiyorum hepsinin. Tahsil hayatım ve birikintim olmadığı halde ama Avrupa'daki Milli Görüş Teşkilatı bu üniversitede, e, üniversitenin başlarındayım, devam ediyorum. Böyle bir hayatta beni bu hale getiren aileme, e, siz dostlara teşekkür ediyorum bütün.
Gurbet hikayelerinde bu hafta sizlere mücadelenin, çilenin, sabrın, çalışkanlığın, yardımseverliğin bir arada bulunduğu, mükemmel bir eş ve iyi bir babanın hayat hikayesini anlattık.
Programımızı hikayemizin sahibi İhsan Köylüoğlu'nun torunu Enes'in okuduğu bir sure ile bitirirken, sizleri de bir sonraki programda buluşuncaya kadar alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyor ve her zamanki gibi gurbetten ana vatana selamlar diyerek programımızı bitiriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu la ilahe illa hu alimul gaybi ve şehade ve'rrahmanirrahim. Vallahu la ilahe illa hu el-melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikun. Vallahul khaliqul bari'ul musavviru lehul esma'ul husna. Yusabbihu lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Sadakallahul azim.
Selam, her paketi ayrı bir lezzet.
Türkiye'de bir ilk.
Gül kokulu, tamamen renkli, yaldızlı, pırıl pırıl baskı, şamua kağıt,
Renkli kelime mealli Kur'an-ı Kerim.
en son bilgisayar teknolojisi kullanılarak.